İşte.
Karakter değiş. Ne yapsam?
Ben hareketli
Barley'i alalım.
Ne hareketi? Ben bir kere ben attım. Savaş topu acaba.
Savaş topu aç.
Haritayı ben seçeceğim.
Tamam.
Hep benim öyle oldu.
Oluyor, El Primo ile oynama. El Primo Barley'e tek atar.
Ben karakter değiştireceğim.
Arkadaşlar bu 2025'te açmış hesabını. Ben de 2025'te açtım. Hesap yani benimkisi biraz kötü. Adam tek atacak yine.
İkimiz takımız.
Nasıl lan? Arkadaşlar takılmışız. Gol! Gol! <laughs>
Sen artık
Tamam, sen kaleye atıyorum.
Oğlum hayır hayır.
Sen kale orası olsun. Tamam.
Hayır oğlum hayır, dur atıyorum.
Gol atayım. <laughs>
Ya
Aferin bana. Arkadaşlar boş yere oynadık yani.
Bekle çık.
Çıktım. <laughs> Ne komik.
Seni geç. Sen geç.
Ama karakter değiştirek. Colt'la geleceğim lan.
Dur bekle 2 dakika atayım seni. Bekle. Çık. As istek atacağım bekle.
Oğlum niye sessiz konuşuyorsun? <laughs> Hadi at istek.
Sen neredesin?
Dur ben sana atayım. Tamam, kabul ettim.
Bekle. Nerede yıldızı aman
Küfür etme.
Şimdi biz ikimiz takımız. Ben güçlü bir karakter seçeceğim. İkimiz botla.
Vay. Ben Edgar'ı seçiyorum abi.
Hayır hayır, biz botlarla savaşacağız şimdi. Spike onlarla seçiyor.
Botlar.
Evet, botlarla savaşacağız. 2 2 2 atacağız.
Spike.
3 ve 2 atacağız.
Spike bizi tek yener.
Evet.
Arkadaşlar geçen de bana söylüyor ki Spike 40 diken atıyor tekte.
Sessiz olmak yasak.
<laughs> Hadi başlayalım.
Bekle.
Yanımıza bir tane bot alak. Bot.
Hayır hayır.
Şimdi 3 ve 2 atacağız. Biz ikimiziz. Spike aldım.
Oğlum Rosa da güçlü lan.
Rus. Ananı.
Ama Edgar'da sessiz durmaz.
Çıkardım. Bak Spike'ı bir sen bir Spike.
I could do this if I wanted to.
Bak nasıl vurdu.
Leave me alone.
Bak bak yapıyor.
This is so unfair.
Abi ben tekte ölüyorum zaten.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar gelecekte böyle videoda olacak.
I could do this if I wanted to.
Abi. Bot bir gol attı. Biz de gerçek oyuncuyuz da.
This is so lame.
Bir bok yapamıyoruz.
Leave me alone. What?
What?
Benim gibi bir de baba prolar hiçbir şey yapmaz.
Aferin baba pro.
Come on. Hareket nasıl hareketini yapıyor?
I could do this if I wanted to.
Geliyorum lan. Oğlum ben ulti açacağım.
I could do this if I wanted to.
Ana.
Nasıl ne yapıyor?
Oğlum Spike'a tek attı.
Peki.
This is so lame.
Adamlar her boku yaptı bana. Yok gol attım. Ben gol attım.
Hadi at. Bir şey söylemek ister misin? Arkadaşlar diyor ki abone olup like atsınlar. Hadi abone olun, like atın. Bizim şu yanımızdaki arkadaş için. Şaka şaka. İsmi söyleyeyim mi? İsmi Muhammed. Şimdi ne yapsak? Şimdi buradan çıkalım bence. O çift hesaplaşma var ya.
Hı hı.
Ona girelim. İkimiz takım olalım. Hadi hepsini yenek. Gel. Al hadi. <laughs>
Dur. Tamam koparıp attım seni. Bekle.
Çıkart. Bu teklemiyorum değil mi?
Sen neredesin? Yok şey koparı.
Attım istek.
Ben de.
Tamam. Bekle şimdi. Ben hesaplaşmayı açayım. Çift yaptım.
Bekle şu haritaya bir bakayım. Bekle. Ölmemek için Spike direkt oldu.
Hadi. Bismillah. Arkadaşlar sizin için inşallah kazanacağız. Ve o sırada siz de abone olup like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Hadi baba pro Nevzat Ayseçkin.
Spike bu yapıyor bak. Mermi bile dağıtıyor.
Gel lan buraya. Abi ben niye böyle şeyim ya? <laughs> Sen ölme inşallah. Oğlum öyle yapma. <laughs> Aklıma her şey geliyor. Tövbe estağfurullah. Baba Pro Nevzat.
This is so lame.
İsmimden de belli arkadaşlar. Arkadaşlar sonra ID'mi de açıklamaya bırakacağım. İsteyen beni <laughs> yani ne kimse <laughs> Oğlum Leon.
Leave me alone.
Ben kaçıyorum. Ama adamın internet gitmiş. Adam Brawl Stars çöktü az önce arkadaşlar. Hadi seni yaşattım. Artık. <laughs>
Oğlum sana kadar pusalım yürüyeceğim.
This is so lame.
Leon'e.
Oğlum ne kadar adam.
So unfair.
Ne yapıyorsun?
Ben kendimi Seyit Onbaşı sanıyorum arkadaşlar. Ne biçim dünya.
Sıkıntı yok.
Tabii ki de kaybettik arkadaşlar.
Adamın 15 falan benim.
Küfür etme. <laughs> Ben 4 kupa kazandım arkadaşlar, bu 0 kupa.
Aha karakter değiştireceğim.
I could do this if I wanted to.
Bilmem Japon malı. <laughs> Bekle, El Primo'yu alacağım. Hangisini alayım? Hangi karakter?
Yeah!
Yeah. <laughs>
El Primo!
Koltuğu alıyorum baba.
Check out my headshot. Time for trouble.
Başlatıyorum.
Time to brawl.
Oğlum Leon güçsüzdü bir de ya.
Time for trouble.
Neyse Leon kalsın, Leon.
Oğlum ölürsek sıkıntı.
Oğlum az önceki adamı görmedin, Leon'la ne fark atıyordu bize.
Adamın 15 yükü var çünkü.
Oo. Ben de Brawl Stars'tan bir şey anlamıyorum yüklemişim arkadaş.
Gel ben yüklü.
Ama iyi oynuyorum ha.
Turbo time!
Max.
Bak sen
Arkadaşlar ben o diğer hesabımda da Max alacağım.
bak sen kaçın dedim.
<laughs> Fenk atıyorum.
Benim internet
Time for trouble.
Adam melek şeyi almış. Edgar almış.
Turbo time!
Neyse. İsmi neydi lan?
Arkadaşım
Gecenin hükümdarı Edgar'ı almış.
Turbo time!
O ben de neydi kendimi neydi şövalye gibi hissediyorum.
Not the face!
İnternetim çekiyor.
My mommy!
Mami.
Edgar nasıl üstüme atladı ya.
Turbo time!
Cover time.
Siz.
Ne? Hı? Hı? Gelin lan hepsi kafasına kafasına ben yiyeceğim.
Time for
Şaka şaka.
Turbo time!
Turbo time.
Sen de geldin. O böyle daha.
Bullet storm!
Ana adam bana Edgar'la gelecek.
My mommy!
Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Hayır oğlum ben Oğlum ben savaşıyorum.
Gel.
Ben babamla savaşıyorum.
Ben 7 kupa kazanırsan
Ben
bu sefer savaş topu oynayalım.
Sen destek olsun
Yok oğlum.
Çekme
Oğlum %11'dir senin. Şarjın bitiyor.
Yok yok %1 benimkisi de %13. Tam bu savaş topu maçında atar. Sonra da videoyu kapatalım artık.
This is so lame. This is so lame. El Primo!
Kalpli Edgar. <laughs> Edgar diyorum ya. Ben de bugün mallaşmışım.
Zaten
El Primo. Kalpli El Primo.
ucu
Adamın aynısı silahlar var.
This is so lame. Get away from me!
Abi ben neyim ya?
Adios, amigos.
Arkadaşlar bu arada
This is so lame.
Muhammed'in kupası galiba 16.000 falan var. İnşallah az önce arkadaşlar sanki hesabı gibi. Ben inşallah lobiye dönerim.
Abi
Hadi döndüm.
benim internet çekmiyor.
I could do this if I wanted to. Get away from me!
Baba Pro Nevzat onu konuşturdu. Baba Pro onu. Gördünüz arkadaşlar El Primo'ya karşı Nevzat Baba Pro.
Ya baba kula beni çekmiyor.
Leave me alone.
Ama benim internet çekmiyor. İnternetim çekmiyor.
Hayır lan bir gol atacak.
Lame.
Baba Pro. Baba.
İnternet.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gol attılar abi.
I could do this if I
Oy baba. <laughs> Gol attık.
Abi
Yenildik abi biz. Abi baba. Yenildik abi.
abi YouTube'u tercih. Ya internet çekse vallahi yenerim.
Aferin lan.
İnternet çekse vallahi yenerim ya.
Vallahi gözüm yaşardı lan.
Get away from me. Adios, amigo.
Elo fatodon kero. Isırırım. Harbiden de seni ısırırım. Oğlum süre bitiyor.
Leave me alone.
Gel lan baba pro Nevza.
Defeat.
Arkadaşlar.
İnternetim çekse Allah belamı versin yeneceğim.
Adamı benim de internet gitti oğlum. Oğlum eksi 2.